Ben burada huzur istiyorum biraz.
Öyle mi diyorsun?
Ne haber?
Sana o mantığın ne sana
Gideyim mi kızlar evine? Ha? Allah aşkına ne olur. Canımsın.
Bir bana mı garezin var? Robot. Bakmıyor bile oğlum. Bir bana mı garezin var Allah aşkına ya? Sabahtan beri izin istiyoruz, vermiyorsun, vermiyorsun. Bir bana mı garezin var? Gideyim ben de kız arkadaşımın yanına. Ne olacak ki? Adamsın lan.
Şeyda kız erkekler evine gitti senin için. Koş geri.
İnanmıyorum ya. Şaka mı bu?
Şeyda, robot.
Robot. Ya bu yaptığınız vallahi ayıp billahi ayıp. Kurban olduğum ya. Ya bu harbi ayıp ama. Vicdan sahibi bir robot bunu yapar mı ya Allah aşkına? Gidebilir miyim erkekler evine?
Kızlar.
Ha? Allah aşkına erkekler evine gideyim ne olur.
Tüm gün bana yardımcı olacaklar.
Ne olur? Ha? Gideyim ne olur lan. Allah aşkına. Ama bu bayağı bildiğin...
Yani hayatımda...
Ceza var mı? Ceza. Ben cezayı duydum.
Kölesin gerçekten kölesin.
Sensin köle. Çakal.
Kölesin. Yukarıdan emir geldi.
Ya oğlum taşlarım mı döküldü be kardeşim?
Sevmiyorum oğlum böyle muhabbetleri.
Kusura bakma Yarencim. Gerçekten bu böyle yaptıktan sonra ben tek başıma yapamam.
Kalk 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 kalk.
Evet. Hiç hoş olmadı.
Yürü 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 yürü.
Dur öyle çekiştirme.
Hayır yürü yürü.
Onu kaldıracaksın. Onu,
Eve eve hayır sen de. Yürü kalk.
Kalk.
Evden çıkıyorsunuz. Çık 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 çık. Hadi.
Bir şeyler varsa yiyecek öyle
Çıkıyorsun evden, çok ciddiyim. Hadi.
Ne? Kalk. Gönder.
Evine.
Bodyguard'ın Mahir'i çağır.
Kalk evine.
Bodyguard'ın Mahir'i çağır.
Hadi kalk evine.
Bodyguard'ını çağır gelsin çıkarsın.
Emir demiri keser. Ben kabul ettim. Her ne kadar kalkıp bana köle möle gibi hitap etse de.
Ben demedim şey, Tuğba dedi ki Serdar dedi köle olarak doğmuş yaptı. Ben de deme öyle yaptım.
Ha.
Ben orada Tuğba'nın
Biz demedik aynen.
Tuğba'yı bu hafta neden yazacağımın sebebini de <laughs> anlamış oldunuz. Ben nasıl olsa potada artık stresim yok. Bir kere oraya çıktıysam.
Ama Serdar Şey yani otursana.
yine kartı seçebilirim. Oyun elbet ne olacak ki?
Şöyle ama bak hani sen niye bu kadar takılıyorsun ki sen yazıldığın için? Niye biliyor musun? Hepimiz çıkacağız, hepimiz eğleneceğiz yani.
yok, yok.
Niye
Ben gerçekten birilerini Sorgulamadım.
ki?
O şaka şaka benim şeyim ya. Ben artık diyorum ya.
yüzün asıktı.
O çok farklı olay ya. Çok çok bambaşka olay. Yemin ederim size dönüp demedim mi ben herhangi size karşı bir şüphem yok veya kızgınlığım da yok. Kendi arkadaşımla olan o içimdeydi ve hala küsüm zaten içeride şu anda. Burası ilişki değil, dostluğun da gördüğümüz bir yer yani. Bir tek ilişkilere
İnanıyorsun yani dostluğa.
Ben çok inanan bir insanım işte.
Burada. Dışarıda okey de burada.
Burada da dışarıda da konuştuğum bir adamdı diye.
Kimden bahsediyorsun?
Bilekten.
Mandalina koktu.
Ayıp.
Gel buraya gel.
Vallahi ayıp.
Gel.
Boşu boşuna koştuk.
Sonunda göndermişler öyle düşün.
Oh. Ne yapıyorsun?
Seni özlüyorum. Sen ne yapıyorsun?
Yoruldum.
Nasıl izin verdiler?
Ağladım da bütün.
Ne dedin? Orası dolu, gel burada otur.
Artık kızlar evine rica ediyorum gidebilir miyim? Rica ediyorum. Artık kızlar evine gidebilir miyim? Artık. Gideyim mi? Yapma, kurban olun. Ha, hep burada izin veriyorum, dur. Gideyim mi? Gideyim mi? Ha? Gideyim mi kızlar evine? Gidebilir miyim? Hı? Gideyim mi? Hayatım gidebilir miyim kızlar evine?
Hayatım gidebilir miyim kızlar evine ve bu poz.
Evet. <laughs> Gidebilir miyim? Teşekkür ederim. Ne oldu Bilek?
Hepimiz Çağrı'ya benziyoruz galiba.
Ne oldu Bilek?
Kırmızı odasını bastı. Can dostu Çağrı iyi akıllar vermiş ona. Git erkekleri çıkar oradan, kadınını kurtar falan diye.
Ama kurtaramadı.
Hep beraber oturdular.
Evet. <laughs> Nasıl bir aşk, nasıl bir meşk.
Nasıl sığdınız 3 metrekareye? Koca koca adamlar.
Ben bir tane şey çektim. En son ayak gördüm orada.
Sen çok istekliydin ama biliyor musun Serdar?
Ama ben role çabuk girebiliyorum.
Aynen, role çabuk girdin.
Ben oyunculuk yaptım kızım yani daha önce.
Ay sen de mi?
Oyuncu.
Sen de mi oyuncusun? Yeter.
Benim burada oyuncularla bir işim yok
Sedat burada normal insan.
Bunu diyen herkes buradan
Gerçi Bilgehan
Ben gidiyorum.
çıkınca oyuncu olmaya çalışması da ayrı ironi gerçekten. Burada ben oyunculuk mu? Oo yaptım mı? Ne? Oyuncu. Buradan bitiyor çıkıyor, ben ne olmak istiyorum? Oyuncu olmak istiyorum.
Hayatta istemem biliyor musun?
Şok oluyorum.
Hayır, oyunculuğu bu arada şey görmüyorum ama hani hangi lafınıza inanalım, hangi hareketinize inanalım onu anlayamıyoruz biz.
Evet. Güzel role girebiliyoruz. Onda evet.
O sorun.
Evet, o sorun.
Yoksa oyunculuk çok güzel bir meslek.
Evet, evet.
Hayatta yapmak istemem.
Yalvarıyorum sabahtan beri.
Gerçekten gitsin robot, üzüldüm.
Kendi evime gitmek istiyorum.
Gitsin ama yazık ya.
Ne demek?
Kaç kaç.
Ne demek hayır ya?
Geceleri gezersin, kendi evine dönmezsin.
Ne?
Şimdi mi dönesin tuttu kendi evine?
Ozan, 3 dediğimde izin veriyorum.
Ne demek hayır? Kızlar diyorum. Erkekler evine gitmek istiyorum.